Rekor üstüne rekor kıran enflasyon karşısında eriyen asgari ücret yılın ikinci yarısı için yeniden belirlendi. Rakam tartışma konusu olurken yeni asgari ücretten yalnızca üç gün sonra açıklanan enflasyon rakamları ise tartışmaları daha da alevlendirdi. Peki asgari ücretle daha önce ne, ne kadar alınabiliyordu? Bu rakam şimdi hangi yönde değişti? Enflasyon nereden nereye geldi? İktidar zaman içerisinde enflasyon için söylemlerini nasıl değiştirdi? Bakanların açıklamaları birkaç gün arayla nasıl çelişti? Gelin asgari ücret, enflasyon, geçim üçgeninde yaşanan gelişmeleri ve son durumu birlikte inceleyelim. İlk olarak enflasyonla başlayalım. TÜİK yani Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre pandemiyle geçen iki bin yirminin Kasım ayından itibaren enflasyon oranları artmaya başladı. O zaman yüzde on dört virgül sıfır üç olan resmi enflasyon oranı iki bin yirmi birin Eylül ayında yüzde on dokuz virgül elli sekiz seviyesindeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz sebep enflasyon sonuçtur teziyle belirlenen rotada yirmi üç Eylül iki bin yirmi birde Merkez Bankası'nın politika faizini yüzde on dokuzdan on sekize çekmesiyle faiz indirimleri dönemi başladı. Bu süreçte Merkez Bankası faiz indirdikçe enflasyon oranları fırladı. Ekonomistlerin isyanına rağmen politika değişmezken Erdoğan on yedi Kasım'da yaptığı konuşmada bugün hala hatırlatılan boşuna uğraşmayın, bu görevde olduğum sürece faizle mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim ve enflasyonla mücadelemi de sürdüreceğim. Bu konuda nas ortada, nas ortada olduğuna göre sana bana ne oluyor ifadelerini kullanmıştı. Tabii bir taraftan da Türk lirası döviz kurlarının karşısında tarihi bir değer kaybı yaşıyordu. yirmi Aralık'ta dolar kuru on sekiz lirayı aşmıştı. yirmi bir Aralık'ta ise açıklanan kur korumalı mevduat ve ekonomistlerin deyimiyle arka kapıdan satılan rezervlerle kur sert bir düşüş yaşayarak on üç liraya kadar gerilemişti. Tüm bunlar olurken tartışmaların gölgesinde vatandaşın cebindeki yangın büyüyordu. Eylül'de yüzde on dokuz virgül elli sekiz olan enflasyon iki bin yirmi birin sonuna gelindiğinde yüzde otuz altıyı görmüştü. iki bin yirmi iki için belirlenecek olan asgari ücrete yüksek enflasyon karşısında yüzde elli bire yakın artış yapılmıştı. Tabii vatandaşı rahatlatacağı düşünülen bu ücret artmaya devam eden enflasyon nedeniyle eriyecekti ama o konuya birazdan geleceğimizi belirtip kaldığımız yerden devam edelim. Erdoğan yılın son gününde enflasyon ve fiyat artışları hızla düşecek derken temennimizi değil teknik bir hakikati, mutlaka olması gereken bir durumu ifade ediyoruz. İnşallah çok yakında bunu da hep beraber göreceğiz değerlendirmesini yapmıştı. Yeni yıl yeni zamlarla gelirken dört Ocak'ta konuşan Cumhurbaşkanı döviz kurunun üzerindeki köpüğü almıştık. Enflasyon üzerindeki köpüğü de süratle alarak ülkeyi bu görüntüden kurtaracağız demişti. TÜİK'e göre bile artan enflasyona karşılık Erdoğan, enflasyon düşüşe girmiştir, girecektir. Bu bir defa kesin diyordu ve hem faizin hem de enflasyonun ineceği mesajını veriyordu. Diğer taraftan daha önce enflasyonun Ocak ayında zirve yapacağını düşündüklerini ifade eden Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Şubat ayında yaptığı açıklamada ise enflasyonun Nisan ayında zirveye ulaşacağını fakat yüzde elli seviyesini aşmayacağını söylemişti.
Ne var ki Nisan ayına gelindiğinde enflasyon yüzde altmışı çoktan aşmıştı. Nisan'da enflasyon için attığımız atacağımız adımlarla inşallah Mayıs'tan sonra gerilemeye de başlayacaktır diyen Erdoğan, Mayıs ayına gelindiğinde ise milletimizden sabırlı olmasını istiyoruz demeye başladı. TÜİK verilerine göre Nisan'da yüzde altmış dokuz virgül doksan yedi olan enflasyon Mayıs ayında yüzde yetmiş üç virgül elliye yükseldi. TÜİK'e göre TÜFE'deki aylık değişimin ise yüzde yedi virgül yirmi beşten yüzde iki virgül doksan sekize inmesini baz alan Erdoğan, Mayıs verileri enflasyonun artık aşağı yönlü bir eğilime girdiğini göstermektedir dedi. Bakan Nebati de enflasyon artışının hız kestiğini savundu. Hatta Erdoğan, Haziran ayının başında bir açıklamasında ülkemizde teknik olarak bir enflasyon değil, fiili hayat pahalılığı vardır dedi ve faizleri düşürmeye devam edeceklerini söyledi. Haziran sonuna gelindiğinde ise bu söylem enflasyonda yaşanan ciddi yükseliş hepimizin canını sıkmıştır. Özellikle enflasyondaki yükselişin yükünü bir müddet daha çekeceğiz. Milletimizden biraz daha sabır bekliyoruz diye değişti. Vatandaşın geçinemiyoruz çığlıkları karşılık buldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla Asgari Ücret Komisyonu yeniden toplandı. Basına kapalı gerçekleştirilen ikinci toplantının ardından Türk İş Genel Sekreteri Nazmi Irgat, enflasyon rakamlarını ortaya koyduk. Enflasyonun altında bir yapının kabul edilemeyeceğini ifade ettik. Net rakam ifade edilmedi ama en azından geçim şartlarında altı bin üç yüz doksan bir lirayı ifade ettik. Açlık sınırı olan rakamı ifade ettik açıklamasını yaptı. Tarih bir Temmuz iki bin yirmi iki. Asgari ücrete yüzde otuz oranında ara zam yapıldı ve böylece yıl sonuna kadar geçerli olacak olan rakam net beş bin beş yüz liraya çıkarıldı. Ne yapılan zammın oranı enflasyonun üzerindeydi ne de rakam açlık sınırının. Asgari ücretin belli olmasından bir gün, TÜİK'in Haziran ayı enflasyonunu açıklamasından yalnızca iki gün önce Bakan Nebati enflasyonu kontrol altına aldık diye konuştu. İktidar enflasyondaki artışın durduğunu savundu ancak öyle olmadığı bir sonraki ayın tablosuna yansıdı. Haziran ayına ait enflasyon oranı yıllık bazda yüzde yetmiş sekiz virgül altmış iki olarak açıklandı. Bu son yirmi dört yılın en yüksek enflasyon oranı olarak kayıtlara geçti. TÜFE'de aylık bazda ise artış yüzde dört virgül doksan beş oldu. Yani Erdoğan ve Nebati'nin söylediğinin tam aksine rakamların yeniden tırmanışta olduğu görüldü. Bu rakam Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda hükümeti temsil eden Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'i bile şaşırtmış olacak ki Bakan Bilgin katıldığı televizyon programında enflasyon tahminlerimizi zorlayarak yüksek çıktı. Bu kadar artış beklemiyorduk dedi. Bilgin ayrıca açlık sınırının altı bin lira olduğunu kim söylüyor? Sendikalar kendince çalışma yapıyor. Bunlar bilimsel olarak yapılmış çalışmalar değil. Türkiye'deki açlık sınırı üç bin altı yüz lira ile dört bin lira arasındadır çıkışında bulundu.
altı aylık süreçte birbiri ardına gelen zamlar vatandaşı canından bezdirdi. Peki bu enflasyonlar karşısında asgari ücretin alım gücü nasıl değişti? Bu konuda oldukça acı olan tabloyu örneklerle anlatmakta fayda var. Yılın ilk aylarında asgari ücret dört bin iki yüz elli üç, ekmek ise birçok ilde üç liraydı. Basit bir hesapla bir maaş bin dört yüz on yedi ekmeğe karşılık geliyordu. Şimdi asgari ücret beş bin beş yüz liraya çıktı ancak ekmek fiyatı da yerinde kalmadı ve dört liraya yükseldi. Yani artık bir asgari ücretin karşılığı bin üç yüz yetmiş beş ekmek. Bu da sofralardan kırk iki ekmeğin buharlaştığı anlamına geliyor. Asgari ücretin sene başındaki haliyle yedi yüz otuz sekiz kilo patates alınabilirken ara zamlı haliyle altı yüz bir kilo alınabiliyor. Aradaki fark yaklaşık yüz otuz yedi kilo. Mesela dört bin iki yüz elli üç lirayla yüz yirmi iki kilo ayçiçek yağı alınabilirken beş bin beş yüz elli lirayla bu rakam yaklaşık yüz on üç kiloya gerilemiş durumda. Böylece eksi hanelere dokuz kilo daha yazılmış oluyor. Toz şekerde de tablo iç açıcı değil ne yazık ki. Ocak ayında yaklaşık dokuz buçuk liraya satılan toz şeker Haziran'da yirmi dört lirayı aştı. Bu da daha önce dört yüz kırk altı kilo alınabilen toz şekerin artık iki yüz yirmi beş kilo alınabileceği ve vatandaştan iki yüz yirmi bir kilo şekerin alındığını gösteriyor. Kuru soğanda ise durum çok daha vahim. Ocak ayında asgari ücretle yaklaşık bin yedi yüz on beş kilo soğan alabilmek mümkündü. Ama fiyatlar arttıkça arttı. Şimdi Temmuz asgari ücretiyle altı yüz otuz yedi kilo soğan alınabiliyor. Burada fark bin kilonun da üzerinde. Kırmızı et vatandaş için uzun zamandır ulaşımı zor bir yerdeyken beyaz et kurtarıcıydı. Tabii birçok kişi için bu da eskide kaldı. Daha önce yüz otuz altı kilo tavuğa karşılık gelen asgari ücret zamlı haliyle artık yüz yirmi yedi kiloya karşılık geliyor. Tabii şunu da belirtmekte fayda var. Asgari ücrete yapılan zammın ardından temel besin maddelerinin de aralarında olduğu birçok ürüne zam gelmeye başladı. Zamdan önce ortalama on liraya satılan bir litrelik süt on beş liraya, litrelik ayçiçek yağı otuz dört liradan kırk liraya, zeytinin kilosu altmış liradan yetmiş beş liraya, on beşli yumurta yirmi liradan yirmi beş liraya yükseldi. Hatta bir buçuk litrelik su bile iki buçuk liradan üç liraya çıktı. Acı tablomuzda örneklerin uzayıp gittiğine garanti verebiliriz. Ancak elbette olumlu yansımalar da yok değil. Mesela asgari ücrete gelen yüzde otuzluk ara zamla vatandaş artık elli iki kilo daha domates, dört yüz elli beş kilo daha salatalık, yirmi bir kilo daha kuru fasulye, on dört kilo daha kırmızı mercimek alabiliyor. İyi olan kalemlerden de örnekleri gördük ancak genel duruma bakınca maliyet artışlarıyla ve fırsatçılıkla birlikte gelen zamlar ve yüksek enflasyon vatandaşın belini bükmeye devam ediyor. Halk sokağın nabzını tutan Zanka T V muhabirlerine bakın nasıl dert yanıyor.
Ülke yönetiminde her şey bitmiş vaziyette.
Para yok, pul yok, Merkez Bankası bitmiş, her yere borcumuz var.
Fiyatlar gerçekten inanılmaz şekilde, kesinlikle bugün aldığımızı üç gün sonra asla alamıyoruz. Aldığımız fiyat asla üç gün sonra değişmiş oluyor yani. Aynı şey, aynı miktarda, aynı kiloda, gramajda, artık kiloyu unuttuk zaten. Gramla alıyoruz her şeyi.
Ne kadar halk şikayetçi olsa, pahalı da olsa, ha bakın arabalara bakın. Hepsi o pahalı benzini, mazotunu kullanıyor. Marketlerde hiç kimse aşağı düşmüyor.
Mesela her gün sigaraya sabah kalkıyoruz iki bin lira koymuş. Her gün petrola koymuş üç lira. İndirirken de elli kuruş indiriyor. Böyle bir şey mi var ya? Şeker kilosu üç buçuk milyondu. Şimdi yirmi altı beş yüz lira üç ay içinde.
Bir baba evladına ne götürebilir, ne verebilir? yirmi dört saat dört duvar arasında sıkıştırılan bir baba evlatlarına ne kadar manevi katkıda bulunabilir? Maddi bırak yani, maddiyi geçtim. Tabii ki bu sorunlu olacak. Aile içi şiddete dönüşecek. İnsanların boşanmasına sebep olacak. Al sana zam da zam zam dediği gibi Kemal Sunal'ın.
En çok A K P'nin gitmesini istiyorum. Bunlar başımızda olduğu müddetçe her söyledikleri yalan, hiçbiri şimdiye kadar doğru çıkmadı.
Vallahi çok kötü. Hiç iyiye giden bir yönü yok. Zam yapılacağı yerde yapılmasın ama zam yapmak yasaklansın. Bu da sizin elinizde. Kimsenin size sözü geçmiyor. Halkın da geçmiyor artık. En azından yani siz vicdanen bir dur deyin ki zam yapmasınlar. Sayın Cumhurbaşkanım.
Ee, yetmiyor yani, gerçekten yetmiyor. Türkiye ne yapacağımızı şaşırdık abla. Babam yani su satmaya gidiyor, annem temizliğe gidiyor. Yani gel, bunu herkes söylüyor.
Yani biz burada yani sefillik içindeyiz. İş bulamıyoruz. Anladın mı? Kolay kolay geçinemiyoruz.
Bu kadar pahalılık, pahalılık, pahalılık aldı başını gidiyor anneciğim.
benim için daha kötü bir şey.
Sokak röportajının devamını kanalımızdan izleyebileceğinizi, gündeme ve ekonomiye dair güncel haberleri ise zanka nokta com nokta tr internet sitemizden takip edebileceğinizi hatırlatarak devam edelim. Son olarak asgari ücretle ilgili en çok gündeme gelen konulardan birine de değinmeden geçmeyelim. Ülkemizdeki asgari ücretle Avrupa'daki asgari ücret sıklıkla kıyaslanıyor. Peki bu kıyaslamayı yapmak doğru mu? Sorunun yanıtını Zanka T V'de yayınlanan Ferit Atay'ın sunduğu Sorguluyorum programına konuk olan Rubil Gökdemir'den dinleyelim.
Valla herkes aldığı maaşların yüzde kırk bir virgül altmış dokuzu veya yüzde kırk iki virgül otuz beşinin ma ödemelerde kendi maaşına yansıyıp yansımadığını kontrol etsin. İlan edilenler bunlar. Ne bilelim yani. Bunları ilan ettiler. Herkes maaşını biliyor. Ne alacağını ayın sekizinde herkes bir baksın. Ama şu asgari ücret meselesi var ya, yüzde şey, beş bin beş yüz T L.
Evet.
Bunu bir daha millete unutturmamak için söylemem lazım. Avrupa Birliği'nde asgari ücretlerin ortalaması yüzde sekiz iken bizde bu çalışanların yüzde elli yedisi asgari ücretli durumundadır. Dolayısıyla asgari ücret mukayesesi yaparken kimse haddini aşmasın, edepsizlik yapmasın. Avrupa'nın herhangi bir ülkesiyle orada asgari ücret bu kadar, bizde bu kadar, orada bu asgari ücretle şu satın alıyor, alınıyor Bizde bu satın alınıyor diye mukayese yapmasın. Topu topu, hepi topu şeyde Avrupa Birliği'nde asgari ücretle çalışan insan sayısı toplam çalışanların yüzde sekizi kadar. Senin ülkende tarım dışındakiler hariç olmak üzere yüzde elli yedi. Tarım dışın, tarımı da dahil edersek yüzde yetmiş beş demek Ferit bu.
Evet.
Tarım dışı çalışanlar arasındaki asgari ücretli oranı yüzde elli yedi. Dolayısıyla ne verirsen ver, Avrupa Birliği ortalamasıyla mukayese etmek ayıptır. Bunu yapmasın bir defa kimse. Hele hele şu A K P'li politikacılar var ya, sık sık yapıyorlar. Yok Almanya'da sepet, market sepeti şu kadarla doluyormuş. Asgari ücret şu kadar sepet alıyormuş. Teyzemin oğlu, halamın oğlu öyle haber verdi bana gibi aptal aptal garip garip mukayeseler yapmasınlar. Bir tarafta yüzde sekizlik asgari ücretliler, öbür tarafta yüzde elli yedi asgari ücretliler. Konuşacak bir şey yok yani.
Bir programın daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.